Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte çok beklediğiniz tırnak videosu geldi. Şimdi ilk olarak şundan başlayalım. Şimdi bu tırnaklarımı şöyle, şunun gibi parlayan tırnaklarımı nasıl yaptım soruyorsunuz. Bunları şöyle bir tane şeffaf bir oje sayesinde yapıyorum. Sürüyorum, çok güzel oluyor. Peki şu böyle simlileri nasıl yapıyorum derseniz, onları da bununla yapıyorum. Böyle simli, çok güzel. Bununla yapıyorum. Ama bugün sizlerle birlikte yeni aldığım şeyleri deneyeceğiz. İlk olarak malzemelerimizi gösterelim. Tekrar bu. Şöyle hemen diziyorum. Az önce gösterdiklerim. Ve şöyle yeni aldığım bir tane ojem. Sonra aseton aldım. Asetonum çilekli. Bu ayrıca da nemlendiriciymiş bu arada. Sonra pamuk lazım. Pamuk lazım arkadaşlar. Pamuk. Bir tane tırnak makası lazım böyle. Bir tane herhangi bir törpü. Şimdi şöyle bir kenara koyalım. Benim ilk olarak bu ojelerimi çıkartmam lazım. Hemen çıkartmakla başlıyorum. Şuradan bir tane pamuk alacağım. Ben böyle pamuk kullanıyorum. Siz öbür türlü de pamuk kullanabilirsiniz. Hemen. Çok güzel kokuyor. Aslında ama sakın koklamayın. Kimyasal yani. Hemen şöyle döküyorum. Biraz daha dökeyim. Okey, şimdi bunu buraya koyuyorum. Kollarımı sıvıyorum ve işe başlıyorum. Hemen silmeye başlıyorum. Aslında bu şeffaf olduğu için çok gözükmüyor. Ama şu simleri falan silmem gerekiyor. Ay, aseton gelmemiş. Şöyle hemen çık. Simler biraz zor çıkıyor. O yüzden sim kullanmak çok istemiyorum. Aslında direkt bence şu simleri çıkaralım ya. Öbürlerine gerek yok. Hemen öbür simliği de çıkarıyorum. Ve çıkardım. Güzel oldu. Şimdi bunları aşağı katlayıp çöpe atacağım birazdan, dursun. Hemen bunun ağzını kapatalım. Bunlarla işim aslında bitti gibi. Ama şimdi yedek bir tane pamuk alıyorum. Bunu peçete olarak da kullanabilirsiniz. Peçete gibi zaten. Şimdi bunu çıkardım. Yana koydum. Da dursun.
Şu yeni aldığım, şurada yazıyor zaten, buradan bilgilerini görebilirsiniz. Sonra şöyle adını da göstereyim isteyenler varsa şöyle. Çok güzel. Hemen açalım. Şimdi yapmaya başlamadan önce tırnağınızı törpülüyorsunuz. Ama aslında ben törpülediğim için törpülemeyeceğim. Siz törpülüyorsunuz. Sonra içindeki kirleri alıyorsunuz. Bunun şuradaki şeyiyle. Sonra başlıyorsunuz. Ben aldığım için önceden. Dün aldığım için hemen başladım yani. Alıyorum, sürmeye başlıyorum dikkatlice. Hemen öbürlerini de sürüp geliyorum. Hatta birazdan süreyim onları da size bir tane detay vereceğim. Şöyle her tarafına sürün yani, çok güzel olsun. Şimdi ben hepsine sürüp geliyorum. Hatta sizinle beraber sürelim. Her iki tane tırnağınızda bir daldırıp çıkartın ki kötü olmasın. Bu arada şu tırnağım kırıldı. Çok ince, ay kısa biliyorum. Şimdi öbür elime de süreyim. Hatta ben hemen sürüp geleyim, siz hiç geçmeyin diyor. Ben hemen sürüp geliyorum. Sürüp gelemiyorum. Şöyle çok güzel ama yani bence. Hızlıca siz bir dakika bekleyin, hemen süreyim. Bu arada bu tırnak videosunu çok uzun zamandır bekleyen arkadaşlarımız var. O yüzden çok üzgünüm geç yaptığım için ama yani ödevlerdi, derslerdi, oydu buydu şuydu, pek zamanım olmuyordu. Şimdi yarı yıl diyorum ya. Birinci dönemin ara tatiline girdiğimiz için artık oje sürmeye başladım. Çünkü hafta sonları bir tek oje sürüyordum. Onda da özensiz sürüyordum yani. O da binde bir sürüyordum yani.
Ay iyi ki bu rengi almışım bu arada. Çok güzel. Herkese tavsiye ederim. Hepinize tavsiye. Sonracığıma. Öyle. Şimdi mesela şuraya biraz taştı ya. Şu tırnağımla şöyle fıt diye siliyorum. O zaten elimizi yıkadığımızda geçer. Onun dışında şöyle oldu. Şimdi bunlar kuruduktan sonra bir kat daha süreceğiz. O sırada ben sizden ne tür videolar beklediğinizi yorumlara hemen yazın ki ben de çekmeye çalışıyorum. Gerçekten özellikle uzun video olarak ve shorts olarak çekmek istiyorum artık. Bu arada ilk uzun videomuz beraber. ASMR de yaparız isterseniz uzun videolarda. İsteyenler aşağı yoruma ASMR yazsın ki anlayayım kimin istediğini, kimin istemediğini. Şimdi bunlar kurusun. Ben belki bu elim kurumuştur. O yüzden hemen şu elime ikinci katımı sürüyorum. Şöyle. İkinci katım sürüldü. Çok güzel oldu bakın. Parlıyor. Sonra şunun ikinci katını sürelim. Bu arada videonun çok uzun olmasını istemiyorum ki siz sıkılmayın. Bu arada içeriden sesler gelebilir çünkü tadilat var. Öyle. Okey, yaptım. Şimdi buna geçelim. Biraz sallayayım şunu da. Ay, ışık kırılıyordu yani. Heh. Hemen bu elime de sürmeye başlıyorum. Yorumlara da soru cevap şeklinde sorular atın. Soru cevap şeklinde dedim. Cevaplarını ben vereyim. Siz bana sadece sorular sorun. Çok eğlenceli oluyor. Bir de bana iyi ki varsın yaparsanız çok sevinirim. Hemen az kaldı. Son iki parmağıma da süreceğim. Sonra da bakacağız.
Hemen son bir parmak. Hadi bakalım. Okey, buna da sürdüm. Şöyle oldu. Sizce nasıl oldu? Tam bir aşk öküşük aldım. Bence gayet güzel bir tırnak şey yaptık beraber. Şimdi bunu hemen bir kapatayım. İsteyenleriniz varsa, bunun daha çok parlamasını isteyenler varsa şu Nom Armor'un şeyini sürebilirler. Bu kadar da görüşürüz.